Hadi.
<laughs> Ya ne daha değil ya. Şişt, evinde misin? Çadırdayız, çadırda.
Ben ona söyledim ama ama.
Neyi kime söyledin?
Çiçekleri sulamıyor, sulamıyor, çiçekleri sulamıyor.
<laughs> Ya kumsal ne çiçeği Allah aşkına ya. Hadi kalk.
Ya beş dakika daha ya, ne olur beş dakika sonra ya.
Beş dakika daha da beş dakika sonra bizi ve satın alabilirler çadırla beraber.
Ne oldu? Yakalandık mı?
Yok hayır.
Yakalanacağız mı?
İnşallah hayır.
Ne yapacağız?
Sakin ol. Sakin misin?
Hı.
Bana bırak bana.
Ah.
Hazır mısın?
Değilim.
Hanımsın sen, tamam mı? Hanım.
Tamam.
Hadi hanım. Öf. Haklısın hanım ya. Bu ne biçim bir çadır bu? Havasız, iğrenç, yeşil.
Ay yok, kötü kötü, ben beğenmedim ya. İnsan bir klima takar içeri ya.
Hadi klima takamadım, pervane de mi yoktu? Terbiyesiz.
Hiç. Vallahi almayın hanımefendi. Almayın.
On taksit verseler alınmaz, alınmaz. İğrenç bir şey. Pis, yeşil, af. Gel hanım gel gidelim.
Ne?
Onu da atlattık ha.
Evet. Çok tehlikeli bir ikili oldu. Nereye gitsek başımıza bir şey geliyor.
Demek ki bir süre uzak kalmamız lazım.
Katılıyorum.
İyi tamam.
Bir dakika ya, dur. Dur ya. Nereye gidiyorsun? Şaka yapmıyor muyduk biz ya?
Yo ben ciddiydim.
Of Batu saçmalama.
Neyse neyse ver ver. Senin narin kolların şimdi bunları taşıyamaz, ver.
Ay bırak, şov yapma. Ne oldu?
Alo.
Alo Batu.
Sen kimsin?
Eren ben, Eren.
Eren mi? Tanımıyorum ben öyle birini.
Kumsal yanında mı?
E, banadır Batu.
Sesini duydum tabii ki yanında ya.
Ne yapacaksın oğlum sen kumsalı?
Hazırlıklar başladı. Stand açacağız birlikte. Çok uzatma da ver hadi.
Al en yakın arkadaşın.
Alo Eren. Ya birkaç aksilik oldu, geliyorum şimdi.
Önemli değil, önemli değil. Telefonun kapalıydı da merak ettim. Bir sorun yok değil mi?
Ay yok merak etme ya. E, malzemeleri aldım geliyorum, tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz, bay bay.
Teşekkürler.
Ne yapıyorsun? Herife hesap mı veriyorsun bir de?
Hayır, stand açacağız birlikte, onu söylüyor.
Ha, beraber stand kuracaksınız. Hayatın en önemli gecesine gitmek için beraber çalışacaksınız öyle mi? Harika ya. Ben de beraber çalışırız diye düşünmüştüm. Aferin sana kumsal.
Yapma böyle Batu. Eren'in annem için yaptıklarını biliyorsun.
He, Allah razı olsun.
E, ne yapayım peki? Gitme diyeyim, istemiyorum seni mi diyeyim? Bana yardım etmeye çalışan birine sırtımı mı döneyim, ne yapayım?
Kumsal biz herifle birbirimizi öldürüyorduk, hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum. Bana söylediklerini de hatırlıyorum. Aptal değilim ben. Ama sence de şu anda daha önemli bir işimiz yok mu? Ha?
İyi. Size iyi satışlar.
Ya ben bakardım kendi başıma ev. Senin gelmene gerek yoktu.
Olur mu canım öyle şey? Madem yanımdan taşınacaksınız, ben de gelip göreyim. Merak ederim, aklım kalır.
Merhabalar, hoş geldiniz. Buyurun.
Merhabalar.
Merhaba.
Buyurun. Yaz, kış güzelce kullanabilir bir bahçe. Eğer çocuklarınız varsa burada oyunlar oynarlar. Bakın meyve ağaçları gayet güzel.
Ha yok biz biz aile değiliz. Yani ben oğlumla kalacağım burada. Büyük zaten o da. Yani biz ikimiz kalacağız. Beyefendi yok.
Ha yokum ben yokum. Ben zaten hiçbir zaman olmadım. Beyefendi yok yani, merak etmeyin. Ben aslında burada bile değilim şu anda.
Ee, bakın e, ev sahibi burayı acilen kiraya vermek istiyor. O yüzden gerekli indirimi yaptı zaten. yedi yüz T L İstanbul gibi bir yerde, üstelik böyle bir bahçeli ev bence çok uygun.
Güzel bence.
Bahçede sanki böyle şey yok ya, değil mi?
Ne yok Vural?
Şey işte bu hani vardır ya bahçelerde, o yok. Şey işte. Yani o şey yok. Zayıf bahçe, zayıf. Zayıf, çok zayıf. Bahçe zayıf.
Yo, tam tersi. Ben çok beğendim.
Yani bu zaten bahçe de değil ki. Bahçecik. Küçücük bahçe. Kime yeter bu bahçe? Kimseye yetmez. Süleymancık da vardır burada. Değil mi? Vardır Süleymancık.
Yoktur.
Yok mu? Vardır, vardır. Vardır. Süleymancık da vardır. Bu bahçe görünümlü bahçecikte Süleymancık da vardır, Süleyman da vardır.
Süleyman derken?
Tabii. Baksana kardeşim şu duvarlara. Alçak duvarlar. Herkes içeride sanki. Aa Süleymancık.
Ay nerede?
Kaçtı.
Ay.
Alçak Süleymancık. Pusuya yattı herhalde. Akşam da gelecek, üzerinizde gezecek böyle.
He, bakın isterseniz içeriği bir gezelim.
Gezelim gezelim. Sonuçta bu senin işin kardeşim, gezdireceksin tabii yani. Değil mi? Hadi canım. Yalnız şu şeyi de konuşalım. Şu rutubet konusunda bir konuşalım. Bu ev depreme dayanıklı değil mi?
Beyefendi depremle ne alakası var? Kapı otomatiğini yeniden oraya bağladık biz.
Duvarlar çok kalın. Wireless her yerden çekmeyebilir. Hadi canım. Bu koku ne? Bu borular sağlam mı? Klima çalışıyor mu?
Evet.
Ne çalışıyor, evde klima yok ya.
Ee, efendim sistem hazır. İstediğimiz zaman kurabiliriz.
Hanımefendi işte gördüğünüz gibi boyalar yeni yapıldı, prizler yeni takıldı, parkeler bildiğiniz gibi.
Kardeşim kırık bu.
Beyefendi neden kırdınız kolu?
Ben kırmadım ya, zaten kırıktı. Çok rahat hırsız girer buraya.
Beyefendi gördüm siz kırdınız.
Ben mi kırdım?
Evet.
Kırıktı bu ya. Allah Allah. Kırık kol bana atıyor suçu. Al kardeşim. Hadi size iyi emlaklar. Hadi canım.
Cupcake yer misiniz? Çok tatlı cupcake'lerim var. Serap. Sakın.
Burada da çok önemli şeyler düşünüyorum böyle yaparken. Denizin, okyanusun kalbi. Okyanusun kalbi.
Tık. Cevdet yetiştiriyor musun? Geliyor geliyor. Çabuk çabuk çabuk. Ne istiyorsun? Bundan mı? Hamburger hadi. Al ye. Afiyet olsun. Bu da içeceğin. Evet.
Ozan. Sen git bakayım şu Erenlerin yanına. Ne iş çeviriyorlarmış bir anlayalım böyle cümbür cemaat.
Yani şimdi olay çıkarmaya gerek var mı Dolunay?
Olay falan çıkarmayacağım Ozan. Merak ettim sadece, git.
Ozan sana hiç yakıştıramıyorum ya bu hareketleri. Birinin bu kadar sorgusuz sualsiz yanında olman. Tam olarak eline ne geçiyor ki?
Yani ben sadece hal hatır sormaya geldim.
Hatır sormaya falan gelmedin. Dolunay ne yaptığımızı merak etti ve seni gönderdi. Bunu sormaya geldi. Tamam, anlatayım. Kumsal'ın annesinin katılacağı yayın evi gecesi için bağış topluyoruz. Ve beş bin liraya ihtiyacımız var. Eğer bulamazsak giremeyeceğiz. Şimdi git, Dolunay'a söyle bunları. Eğer hala bir şey yapmaya cesareti varsa ben de orada olacağım. Beklerim.
Bağış gecesi yapacaklarmış bu akşam. Onun için para topluyorlarmış. Kumsal'ın annesi de orada olacakmış.
Ay desene. Akşama büyük fiyasko var. Ya buna böyle en önden bilet almak lazım. Da önce bir iyi kıza oynayalım, değil mi?
Bak Eren her şeyin farkında olduğunu söyledi. Eğer bir şey yapmaya cesareti varsa hala gelsin orada olacağım dedi.
Ay çok korktum.
Sence de biraz ileri gitmedi mi Dolunay?
Sen daha dur ya. Daha yeni başlıyorum. Sevdin mi?
Hop. Hop.
Ha.
Ee, bu ne kadar?
Sen ne kadar olmasını istersin?
Sen bu sene mi geldin? Yeni misin?
Yok canım, ben e, ikinci yenicilerdenim ben. Turgut Uyar.
Gözde.
Gözde güzel. Benim adım neydi ya? Şey. Zeki ben de. Buralarda Zeki.
Ay niye kimse gelmiyor ya? Buyurun. Bakmak ister misiniz?
Evet öğrenci kardeşlerim, can kardeşlerim. Gelin yüzde yüz Türk yapımı burger. Ne yaptık? Köfteyi pişirdik. Tost ekmeğine koyduk. Üstüne de ketçap, mayonez sıktık. İyi ki de sıktık. Al. Tok kermesin aç kedileri. Gelin gelin. Para alayım para. Sen ne kadar şeysin ya sen? Ha? Nasıl arada kaynıyorlar görüyor musun? Evet al kardeşim. Al içeceğinden. Sağ ol. Allah bereket versin. Evet. Al bakayım. Dur para üstüm var. Al.
Gel vatandaş gel. Kumsalın kekleri bunlar. Cupcake. Cupcake. Yok mu isteyen ya? Ha? Yemez misiniz? Ay yok bu ben değilim ya. Ne yapıyorum?
Nasıl gidiyor işler?
Kötü. Sizin?
Fena değil.
Eh yani Batu'nunki kadar iyi olmasa da.
Evet güzel. Buyurun buyurun buyurun. Batu Burger.
Arkadaşlar biz galiba denkleştiremeyeceğiz bu parayı.
Ah, aynı işte. Pardon. Kaderimiz gibisin yani. Böyle düşün.
Pardon.
Anladın mı?
Bakmıyor bu ya. Evet.
Görüyor musun? Hop. Bak. Ha, el falı da var bende. Bak şimdi. Aa, gerçekten çok güzel.
Buyur gülüm. Ben yardımcı olayım. Ne vardı?
Bir şey yapmadım. Zeki ile muhabbet ediyorum.
Evet Gonç. Muhabbet ediyoruz. Ne var ki bunda?
Senin Gonç diyen ol. Adın ne senin?
Gözde.
Bak şimdi Sedacığım. Sen şu an ne yapıyorsun? Zeki çalışırken Zeki'yi oyalıyorsun. Değil mi Bahar'cığım? O zaman şimdi ne yapıyorsun? Daha fazla Zeki'yi oyalamıyorsun Serpil'cim. Yavaştan sen böyle naşa naşa gidiyorsun, tamam mı? Tamam mı Dilara'cığım? Yallah. Hala el sallıyor ya.
Ne atıyorsun şey ya? Yalnız bunu atmayalım. Bu kardeş bu. Ne atıyorsun bunu kızın arkasından ya? Demek kıskandın beni ha Gonç.
Ne kıskanacağım seni ya? İş yapıyorduk burada, oyalıyordu seni.
Nasıl ya? Bal gibi kıskandın işte. Allah Allah. Yeme beni şimdi. Ama çok normal zaten. Ben bu kızı seçerken de kendine dedim ki kıskanılacak bir şey olsun dedim. Bir baktım buna. Allah dedim bunu kim kıskanmasın ki?
Bir dakika, bir dakika. Kızı sen mi ayarladın?
Hı.
Beni kıskandırmak için.
Evet. Sen de kıskandın işte. Demek ki seviyorsun beni. Bana orada şimdi ben bunu söylemeseydim iyiydi ya.
Ya sen gerçekten benim hayatımda gördüğüm en moron insansın ya. Moronun sözlük karşılığı. Ya bu son şansında bunu bile mahvettin, anladın mı? Geri zekalı.
Evet, onu söylemeseydim iyiydi tabii. Bir türlü tutturamıyorum.